Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 4. ünitenin 2. bölümünü işleyeceğiz. Bakalım neler var. Diğer Türk devletlerini göreceğiz arkadaşlar. Bunlar nelerdi? Avarlar, Hazarlar, Bulgarlar, Karluklar, Peçenekler, Kıpçaklar, nokta nokta nokta, yani bir sürü Türk devletini, diğer Türk devleti adı başlığı altında bunları göreceğiz ve Türk kültür tarihi ile ilgili terim bilgisi, özellikle sözelci öğrenciler için terim bilgisi üzerinde duracağız. Ben tarihçi Umut Hoca. Uzun bir aradan sonra ilk defa yeniden videolarımızla beraberiz. Evet, ikinci ünite birinci bölüm. Bakalım neler göreceğiz arkadaşlar. Bir kere ne dedik? Diğer Türk toplulukları ve devletleri. Avarlar. Şimdi Avarlar denildiği zaman aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar Avarlar Orta Asya'da yaşarken göç etmek zorunda kalmışlar. Çünkü Göktürklerle Bumin Kağan'la yaptıkları mücadeleyi kaybedince batsın bu dünya diyerek atlarına atlamışlar. Karadeniz'in ve Hazar'ın kuzeyinden geçerek Avrupa'ya göç etmişler. Peki Avrupa'ya göç eden kavimlerin başına ne geliyordu? Zamanla Hristiyanlaşarak benliklerini kaybediyorlardı. Bu hep kafamızda dursun. Hemen hemen aynı son arkadaşlar. Devam edelim. Bakın ayırıcı özelliklerinden bir tanesi Avarların İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olmasıdır arkadaşlar. Peki Avrupa üzerinde etkili oldu mu? Tabii ki etkili oldu. Slavları, Rusları arkadaşlar etkilediler. Hatta hem ordu hem devlet düzeni üzerinde etkili oldular. Tabii ki atı çok iyi kullandıklarından, özellikle üzenginin kullanımı arkadaşlar Avrupa'da yayılmasına ne yaptılar? Yol açtılar. Ama ben size ne demiştim? Zamanla benliklerini kaybedecekler ve Slavlaşacaklar arkadaşlar ve yok olacaklardır. Bunu da özellikle söyleyelim. Gelelim Bulgarlara. Bulgarlar aslında iki kol arkadaşlar. Bir taraf Tuna Bulgarları, bugünkü Bulgaristan bölgesinde, bir diğeri de arkadaşlar İtil, yani Volga Bulgarları arkadaşlar. Tuna Bulgarları Hristiyan olmuş, zamanla benliklerini kaybetmişler ki Boris Han döneminde ne yapacaklardır? Hristiyan olacaklardır. İtil Bulgarları da ticaretin etkisiyle ya da arkadaşlar farklı sebeplerden dolayı Müslüman olmuşlar ve benliklerini korumuşlardır arkadaşlar. Benliklerini koruduklarından dolayı da bir devlet kuruyorlar. Bu devletin adı İtil, yani Volga Bulgarları sevgili arkadaşlar. Birçok tarihçi tarafından İtil Bulgarları kurulan ilk Müslüman Türk devleti olarak kabul edilmektedir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Gelelim Hazarlara arkadaşlar. Bir kere Hazarlar deyince ne aklımıza gelecek? Onu Hazar Denizi'ni hatırlıyorsunuz. Hazar Denizi'ne isim vermişler her şeyden öte. Ve Sasanilerin yıkılmasıyla, ki Sasaniler ne zaman yıkılmıştı? Hazreti Ömer döneminde yıkılmıştı. Bunu sizinle beraber İslam tarihini anlatırken anlatacağız. Ve arkadaşlar Müslüman Araplarla komşu oldular ve Hazreti Osman döneminde savaşacaklardır. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Gerek Hazarlar gerekse Türgişler Müslüman Araplarla savaşarak Orta Asya'nın Araplaşmasını engellemişlerdir.
Ve sevgili öğrenciler şunu unutmayacağız. Hazarlar deyince aklımıza gelecek en önemli bilgilerden bir tanesi hoşgörüdür. Hoşgörüdür, dini hoşgörüdür sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü Hazar barış çağı yaşanmış. Her dinin temsilcisi, ibadethanesi yan yanaymış. Bu bize hoşgörüyü gösterir arkadaşlar. Biz bu Hazar barış çağına Panhazarizm adını veriyoruz. Bunu unutmayacağız. Bir de yöneticileri Musevi olan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Tamam. Yani neyi göreceğiz arkadaşlar? Dini hoşgörüyü göreceğiz. Bir de arkadaşlar biraz önce söylemiştim size. Hazar barış çağı çok çok önemli. Arkadaşlar onlar Hazarlarda davalara bakan bir hakimler kurulu var. Bu hakimler kurulu hem Hristiyan hem Müslüman hem Şaman din adamları, din adamı demeyeyim de hakim temsilciler vardır. Bunlar da nedir arkadaşlar? Bize dini hoşgörüyü göstermektedir arkadaşlar. Bunu da unutmayacağız. Evet, devam edelim sevgili arkadaşlar. Macarlara gelelim. Macarlara baktığımız zaman ise Macarlar arkadaşlar Hristiyanlaşarak Avrupa'ya göç etmişler. Hristiyanlaşarak zamanla kimliklerini kaybetmişlerdir. Macarların en büyük özelliği. Devam edelim arkadaşlar. Peçeneklere bakalım. Peçeneklerde ne olmuş? Onu da bir görelim. Evet. Peçenekler arkadaşlar bakın gene Karadeniz'in kuzeyinden geçerek ne yapmışlar? Avrupa'ya göç etmişler, Avrupa'ya gitmişler ama siyasi güçleri azalınca Bizans ordusunda paralı askerlik yapıyorlar. Ha bir dakika. Bizans ordusunda paralı askerlik yaptıklarından dolayı Malazgirt Savaşı sırasında saf değiştirerek Selçuklu Türklerine ne yapacaklardır arkadaşlar? Katılacaktır. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. En önemli özelliklerinden bir tanesidir. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında etkili olmuşlardır. Şimdi Çaka Bey. Çaka Bey ilk Türk denizcisi. İleride göreceğiz arkadaşlar. Bakın Çaka Bey Selçuklularla bir ittifak kuruyor. Çaka Bey bir taraftan denizlerden, Selçuklular Anadolu'dan, Peçenekler de Avrupa'dan İstanbul'u kuşatmak için anlaşıyorlar. Amaç İstanbul'u almak. Ancak Bizans oyunlarıyla bu ittifak dağılacak arkadaşlar. Çaka Bey'i Selçuklulara öldürtecekler. Peçeneklere karşı da Kıpçak Türklerini kullanacaklardır. Evet, Bizans oyunları her zaman tarihte etkili olmuştur. Devam edelim arkadaşlar. Kıpçaklara bakalım. Kıpçakların özellikleri nelermiş? Biraz önce söyledik. Peçeneklere ağır bir darbe vurmuşlardı. Bunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Bir kısmı zaten Hristiyanlaşacaklar, benliklerini kaybedecekler ama bizim için önemli olan Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Kıpçaklar sevgili arkadaşlar. Deşti Kıpçak ülkesi olarak da geçiyor burası. Buradan elde edilen küçük çocuklar, yani arkadaşlar esir alınan küçük çocuklar Eyyubi ve Memlük ülkesine götürülerek, yani neresi burası? Mısır'a götürülerek arkadaşlar onlar orduda görev yapacaklar. İleride Eyyubi ve Memlük ordusunun temelini oluşturacaklardır. Hatta Memlüklulara ne isim veriliyor arkadaşlar tarihte? Kölemenler adı verilir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir de Kıpçak arkadaşlar Oğuz mücadelesi Dede Korkut hikayelerine de nedir? Etki etmiştir. Onu da ifade edelim. Gelelim Oğuzlara ya da diğer ismiyle Uzlar arkadaşlar. Bir kere Uzlar en kalabalık Türk boyu arkadaşlar. En kalabalık Türk boyu. Evet, Bizans ordusunda Avrupa'ya göç edenler için söylüyorum. Bizans ordusuna görev aldılar. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında etkili oldular. Hep Hristiyanlaşanlar benliklerini kaybedecek değil ya. Gagavuz yani Gökovuz Türkleri arkadaşlar. Bugün Moldova'da, Romanya'da yaşayan Türkler Hristiyan oldukları halde Türklük kimliklerini korumuşlardır. Evet, Oğuzların büyük kısmı Müslüman olmuştur. İslamiyet'i kabul etmiş ve Türkmen adını aldılar arkadaşlar ve büyük devletler kuracaklardır ki Selçuklu olsun, Osmanlı olsun Oğuz Türklerine dayanmaktadır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sabirlere bakalım arkadaşlar. Sabirlere baktığımız zaman ise çok bir bilgimiz yok. Sibir adı, Sabir adı arkadaşlar, Sibirya adının nereden geldiğini biliyoruz? Sabirlerden geldiğini biliyoruz. Bir de Anadolu'ya ne yapmışlardır? Dönem dönem talan etmek için seferler düzenlemişlerdir. Evet, ya doğrusu böyle Anadolu'yu ele geçirme değil de ganimet toplamak için seferler düzenlemişlerdir. Devam edelim arkadaşlar. Başkırtlar, Başkırdistan bugün Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir bölgedir arkadaşlar. Orta Asya'da olduğunu biliyorsunuz zaten. Zamanla Moğol egemenliğine girmişler. Şimdi de Rusya'ya bağlı bir bölge. Gelelim Türgeşlere. Türgeşler önemli. Biraz önce demiştim ya ben size anlatırken Hazarları Araplara karşı ciddi mücadele ettiler arkadaşlar. Kendi adlarına para bastırdılar ve Orta Asya'nın Araplaşmasını engelleyen en önemli güç Türgeş yani Türgişlerdir. Sevgili öğrenciler, bunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Tamam mı? Türgişler Orta Asya'nın Araplaşmasını engellediler. Kırgızlara bakalım. Evet, Uygurları yenmişlerdir. Bir devlet kuruyorlar arkadaşlar. Ama günümüzde Kırgızistan diye bir devlet var. Temeli bu Kırgızlara dayanmaktadır sevgili öğrenciler. Dünyanın en uzun destanlarından bir tanesi olan Manas Destanı da nedir arkadaşlar? Kırgızlara aittir ama Kırgızlar deyince aklımıza gelecek en önemli bilgilerden bir tanesi arkadaşlar, bunu unutmayalım. Cengiz Aytmatov'dur. Ünlü yazarımız, Türk yazar Cengiz Aytmatov Kırgız kökenlidir. Ve Türk sinemasının da önemli eserlerinden bir tanesi var. Onu yazmıştır. Neydi o? Film olarak çevrildi. Selvi Boylum Al Yazmalım. Evet, izlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Devam edelim. Karluklara bakalım sevgili arkadaşlar. Bakalım Karluklar ne yapmış? Karluklar deyince aklımıza gelecek olan ilk bilgi şudur sevgili arkadaşlar.
İslamiyet'i kabul eden, Talas Savaşı'ndan sonra İslamiyet'i kabul eden arkadaşlar ilk Türk topluluklarından biridir. 3 topluluk vardı. Karluk, Yagma, evet Karluk, Yagma ve Çigil Türk boyları arkadaşlar. Bu üç Türk boyu ne yapacaktır? Müslüman olacaktır. Demek ki Karluklar deyince aklımıza İslamiyet gelecek arkadaşlar. İslamiyet geliyor. Kimeklere bakalım. Kimeklerin çok bir özelliği yok. Sadece şunu bilin. Türk olduklarını bilin yeterli arkadaşlar. Şimdi bilgi kutularına bakalım. Daha doğrusu terim bilgisine bakalım. Devletleri ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk arkadaşlar. Terim bilgisi üzerinden gidelim. Evet. Devlete ne diyorduk biz? İl diyorduk arkadaşlar. Hani hatırlar mısınız? Bir ders önce şunlardan bahsetmiştim. Oguş. Oguşlar birleşiyor. Aile, uruk. Soyları oluşturuyor. Boy. Sonra ne oluyordu? Budun. Budundan sonra ne ortaya çıkıyordu? İl demek, devlet demek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Komutanlara şahat adı veriliyor. Bunu da verebiliriz arkadaşlar. Peki Türklerde kadın önemli bir yere sahip miydi? Evet, önemli bir yere sahipti arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Çünkü devlet işlerine hatun da katılıyordu arkadaşlar. Toylara katılıyordu. Hatun önemli bir yere sahiptir. Ben aynen şeye benzetiyorum bunu. Hititlerdeki Tavananna'ya benzetiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, hükümdarlık sembolleri nelerdir? Ota, çadır demek, örgün taht demek, kılıç, nevbet, davul, müzik yani arkadaşlar. Kemer, değişik hükümdarlık alametleri var. Ama dikkat edin arkadaşlar, burada ne yok diye sorsak hutbe okutma yok. Çünkü hutbe okutma ne zaman olacak arkadaşlar? İslam'la beraber olacaktır. Hutbe okutup para bastırmak genelde İslami döneme aittir. Tigin ne demek? Tigin şehzade demek. Şehzadeleri yetiştirenlere ne isim veriliyor arkadaşlar? Tabii ki ataman, inal ya da inanç adı veriliyor. Ataman. Ha, şimdi bir bilgi karşılaştırması yapalım arkadaşlar. Selçuklulardaki şehzadeleri yetiştirenler, şehzadeleri Selçuklularda ise şehzadeleri yetiştirenler Atabey'dir. Bir karşılaştırma yapıyoruz. Osmanlı'da şehzadeleri yetiştirenler ise Lala'dır arkadaşlar. AYT'de ne yapılabilir? Bu üçünü İslam öncesi dönem Ataman, Atabey ve Lala'yı karşılaştıran ya da birleştiren bir soru ne yapılabilir arkadaşlar? Sorulabilir. Tamam. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. En önemlilerini veriyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, toy, büyük kurultaylar, toyda devlet işleri görüşülüp karara bağlanıyor. Kurultayda ziyafetler veriliyor. Bunları zaten veriyoruz. Hükümdar kendine ait olan zenginliği halkına üleştirir. Üleştirmek ne demektir arkadaşlar? Paylaştırmak anlamına geliyor. Hükümdarlık ünvanlarını görmüştük zaten. Kaan, Hakan, Han, Yabgu, İdikut, İlteber. Ticaret yolları nelerdi? İpek yolu, Kürk yolu arkadaşlar en çok kullandıklarımız bunlardı.
Peki yerleşik hayat ne zaman başlamıştı? Uygurlar döneminde başlamıştı. Örgün eğitim neydi arkadaşlar? Yüz yüze yapılan eğitimdi. Türklerin en önemli bayramı neydi? Nevruz bayramıydı. 21 Mart aynı zamanda bahar bayramı. 12 hayvanlı Türk takvimini geliştirdiler. Evet, o zaman astronomi gelişmiştir. Ne yapıyoruz? Hep etki tepki. Bakın bir yorum yapıyoruz. İşte bu TYT bilgisidir arkadaşlar. Eğer bana direkt bilgiyi sorsaydı o da AYT bilgisi oluyor arkadaşlar. Göçebe yaşıyoruz. Evet, göçebe yaşıyorsak sanat eserlerimiz taşınabilirdir arkadaşlar. Bunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız sevgili öğrenciler. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.